10 yetiş. Aa! Aa!
Ne oldu? Hadi oradan be.
<laughs> Yemedin mi? <laughs>
Yemedin tabii. <laughs>
Niye yemedin? Yemen gerekiyordu.
Aşkım artık seni tanıyorum.
Kayıttayım şu an bir de.
Hadi oradan. Nasılsa garantisi var. Bir şey olmaz deyip paniğe kapılmayacağım. Çünkü garantisi var.
Süpersin. Evet, aylardır hayalini kurduğumuz o muhteşem süpürge sonunda evimizde.
Ve sonunda artık evi temizleyecek değil mi?
Bakalım temizleyecek, silecek, süpürecek, kendi de temizleyecek.
Artık tartışmayacağız.
Daha ne olsun? Ayrıca duyduğuma göre musluktan su da alıyormuş.
Aa,
Merak ettim, deneyeceğiz.
artık evi süpür demeyeceksin bana o zaman.
Programlayacağız. <laughs> Ne zaman dedim aşkım? Aa, aa.
<laughs> Aa.
Aylardır böyle güzel bir şey bekliyorduk. Acele gelmesini istemedik süpürgenin.
Evet, evimizde süpürge yoktu yani.
Alelade bir şey alalım istemedik. Dyson var. <laughs> Ona süpürge demiyor.
<laughs> Hayır, ona da Dyson.
<laughs> Tabii. <laughs> Duymasın.
O benim her şeyim.
Neyse. Araştırıyordum iyi bir şey. Önce Dyson robot süpürgesini göz koyduk. O zamanlar Türkiye'de satılmıyordu.
Göz koyduk.
Yılbaşından sonra, Ocak'tan sonra satılacak diye duyduk.
Duyduk sonra.
<laughs> Onu beklerken sonra birkaç şey araştırdık.
Sonra tık tık bunu gördük.
Bunu gördük.
Evet, doğru.
Bak çok güzel. Çok güzel özellikleri var.
Dedim alalım mı?
Alalım dedim.
Çak. İyi yaptık. Sizce iyi mi yaptık?
2 gün oldu alalı ve bugün evimizde. Sizle beraber açacağız. Detaylı bir video olsun istedik. Hadi başlayalım aşkım.
Çizik at.
Hemen açıyorum.
Bravo! Alkışlıyoruz. Mesut! Mesut! Mesut!
Hoppa. Önce şu kutuyu çıkaralım aşkım içinden. Gel karşıma geç. Gel çıkaralım.
Bir saniye aşkım, çıkarırken yavaş çıkarırsan.
Çek çek. Yok komple kutuyu çıkar.
Bunu mu çek? Yavaş yavaş yavaş. Aşkım bir dakika dur. Şşt, süpürgeme vurma. Böyle alttan tutsana böyle.
Ya. Dur aşkım, niye böyle yapıyorsun? Zor ters çevirdim.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hemen keselim burayı.
Tebrik ederim. Tebrik ederim gerçekten. Yani ters çevirelim dedim.
Gel.
Harika. Oo. Baksana aşkım.
Vay be.
Aşkım ben bunu ben burada açalım.
Süpürgeyi 2 milimetre kadar yaklaşıp silebiliyormuş diye duydum. Bakalım. Hadi açalım. Çok sabırsızım ben.
Bu ne? Ha, rampası. Bu elde var, dursun.
Rampa mı? Yol mu?
Hı hı. Evet, tamam.
Ay çok tatlı.
Oo.
Alır mı?
Kameralı.
Ay.
Şöyle kamerasını açalım.
Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Biz buna bir isim koyalım aşkım. Ne koyalım acaba?
Ne oldu? Kolunu çıkaralım.
Tekerlekleri de var.
Aa, varmış.
Evet.
Evet. İçinde neler var bakalım. İki tane mop.
Özellikleri nelerdi?
Kitapçığı hiç okumayacağımız bir kitapçık. Süpürge.
Bunu böyle kaşındırırız.
Bu ne?
Bu ne acaba? Bu da bir fişmiş.
Solüsyon mu? İçinde su var. Tamam.
Aa, bakayım bir tane.
Başka bir şey yok. Nasıl, bu kadar mı?
Tutunacak yer. Bunu kaldırıyor musunuz aşkım?
Aha.
Wow.
Aa, temiz su haznesi. Temiz su haznesi. O ortaya mı konuyor?
Böyle ortada bir yer.
Evet, oraya.
Aa, süper.
Aa, bu ne? Aa.
Nereden çıkardım? Buradan mı?
Hı. Ha, bunu için temizlemek için herhalde. Böyle bir şey var. Evet.
Sonra getirip buraya mı koyuyoruz şunu?
Hı?
Bunu buraya mı koyuyoruz sonra?
Hı? Çalıştıracağız önce aşkım.
Ama çok güzelmiş.
Güzel.
Kendisi yerinden çıkıyor yani.
Nerede temiz su girişi? Yalan mıydı?
Dedilerse doğrudur canım.
Kablosu nerede aşkım?
Kablo derken fişi mi?
Heh.
Ne enerjisi aşkım?
Enerji. <laughs> Kablosu <laughs> bir şey olmaz aşkım. <laughs> Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Hadi. Evet evet.
Bir dakika ya.
Hadi etiketlerini açalım.
Buradan mı?
Onları da alalım.
Şu mavi olan etiket mi?
Etrafındaki. Aha.
Ben yedek mop gelir diye düşündüm. Ama yok. Alırız.
Aşkım.
Önce evimizi tanıyacaktım. Senin yerin burada değil ama araya koyacağız. Hadi şimdilik burada dolaş.
Positioning successful. Resume inning.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi o da odayı tarıyor.